Evet arkadaşlar, 5 poşet oyuncak 150 liraya aldığımız bu oyuncakları birazdan açacağız. 5 poşet oyuncak 150 lira. Kısa bir ara. Takipçilerimiz de toplansınlar bu arada. 5 poşet oyuncak 150 lira demiştik. Şöyle birazdan başlayacağız arkadaşlar. Evet. Evet, 5 poşet oyuncak 150 lira demiştik. Şimdi açmaya başlayalım. 5 poşet oyuncak ve daha fazlası 150 lira desek daha doğru. Çünkü şöyle bir piyano var. Gerçekten piyanoya baktığımızda çalışma ihtimali var arkadaşlar. Sadece bir kırık tuş var. Bunlar silinip süpürülecek. Çünkü pil yuvası 4 tane kalem pil. Bugün çalışıp çalışmadığında kontrol edeceğiz. Evet, eğer çalışıyorsa şöyle bir oyuncak piyano ki yarım metre 60 santime yakın bir oyuncak. Şöyle kaldırdığım zaman zaten bu 2-3 kilo yapıyor. Evet. Şöyle gazete kağıtlarını da sardık ki ne yapalım şimdi? Oyuncakları açmaya başlayalım. Evet, şundan başlayalım. Şurada oyuncak bebek vardı arkadaşlar. Şundan başlayalım. Zaten adamlar 5 tane de poşet veriyorlar. Bunlar oyuncak 150 lira bir şeyde Evet. Şu anda ilk oyuncağımızı çıkaralım piyanodan sonra. Şöyle bir bebek bizi karşılıyor. Bu da müzikle ilgili, elinde bir nota var gördüğünüz gibi. Gözünü açıp kapatıyor bakalım. Evet. Açtı gözünü. Kapattı. Evet. Bunun da bir tane ayağı eksik. Gayet bir şekilde elbisesi yıkanacak, silinip süpürülecek. Gözünü açıp kapatan bir bebek. Herhalde bunun sağlamı 150 lira zaten çok rahat yapar. Piyano çalışıyor mu diye bakacağız. Evet. Poşet açmaya devam edelim. Şöyle bir oyuncak çıktı. Tekerleri sağlam. Gayet güzel. Yani şu oyuncakları zaten ne yapıyorlar? En kötü ikinci elde 10 liraya veriyorlar. Bunun yenisi 40-50 lira arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet. Şu bebek, şu oyuncak, şu piyano çalışıyorsa, çalışmıyorsa hakikaten 3-4 kiloluk bir hurda evde tutulmaz. Evet, devam edelim. 150 liraya 5 poşet oyuncak aldık demiştik. Ha, şimdi su tabancası. Su tabancası, evet. Bunun çalışma ihtimali yüksek. Şurada bir basma yerinde bir arıza var. Bu da böyle ne yapabilir? Durabilir. Evet. Şimdi bunun adı neydi ya? Bunun adı neydi? Zeka küpü müydü neydi? Yani bunlar zaten 80-90 lira. 80-90 lira. Kaç parçası eksik? Evet. İki parçası. İki parçası eksik. O da 1, 2, 3 parçası eksik. Evet. Şöyle zaten şurası çok rahat bir 150 lira yapacak. Toplamı 150 lira dedik. Bu tamamen çöp arkadaşlar. Bu çöp. Yani bisiklet kornası. Çünkü şurada basma yeri olması lazım büyük ihtimalle. Vidaları işe yarar. Çöp. Bunu çöpleri şöyle ayıralım. Çöpleri ayıralım. Evet. Bu nedir? Aa. Yani böyle bir telefon hakikaten pil yeri var. Çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Bunu bak, çalışıyor arkadaşlar. Çalışıyor. Çalışıyor. Nasıl çalıştığını şu an bilmiyorum. İçinde pil var bunun. Şu açma kapama düğmesi. Radyo mu bu ya?
Çalışıyor ama çalıştığını biliyorsun. Evet. İçinde zaten iki tane pili var ya. Bunların hepsi oyuncakların 5 poşet. 150 liraya aldık demiştik. Evet. Bir tane çalışan bir parça bulduk. Bu ne? Allah aşkına bu ne ya? Bu ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Bu da pek bir çocuğun ilgisini çekecek gibi durmuyor. Yani işe yarar oyuncak olarak. Oyuncak grubunda yanında bir şeyler eklemeye. Aa, çöp kutusu geldi arkadaşlar. Çöp kutusu geldi. Bakın. Sadece temizlenecek. 20 lira. Bu 20 lira zaten. Çöp kutumuz geldi. Evet, değerli bir oyuncak geldi. Şimdi bir tekeri kırık. Sürtmesine bakın. Yani oyuncak olarak oynanabilir. Evet. Bu da güzel. Bu ne? Allah aşkına bu ne? Diş. Diş modeli. Ya içine su dolar falan filan. 3-5 lira eder gene. Evet, bir tabanca. Tetiği basmıyor büyük ihtimalle. Öylesine tak tak tak. Bizim zamanında biz değneklerle yapıyorduk. Değneklerle yapıyorduk. Evet. Şöyle bir aynalı oyuncağımız var. Pilli. Bunun çalışıp çalışmadığına bakacağız. Şu an pili yok büyük ihtimalle. Bozuk gibi durmuyor. Evet. 150 liradan fazla yapmam. Bu Aa, pıt pıt mısır makinesi bu ya. Tetik mi var burada? Evet. Tek elle de zor oluyor tabii. Güzelmiş. Yani oyuncak güzelmiş. Evet. Bu bayağı bir para yapar. Ha bu şey. Damları. Eskiden kerpiç evleri ne yapıyorlardı? Silindir. Evet, çok güzel. Şu para yapar arkadaşlar. Şu evet, çiçek sulamak için. Yani parça olarak bir 10 lira yapar zaten. Çok güzel. Şunu da şuraya koyalım. Çöpün yanına. Şu işe yaramaz dedik şu ana kadar. Çöp dedik. Evet, trenimiz geldi. Geçen bir tren bozuldu.
Aa, onun şeyi de var. Trenin parçaları tamamlanıyor. Evet. Trenin parçaları şu an 16 kişi izliyor canlı yayınımızı. Herkese teşekkür ediyoruz. 16 kişi olduk şu anda. Evet. Bakalım kaça kadar çıkacağız. 3 tane trenimiz geldi. Şöyle bir arabamız sağlam arkadaşlar. Sağlam bir araba. Tekerleri sağlam. Evet. Bir tabanca da ama bu sefer sağlam. Tetik sağlam bu sefer arkadaşlar. 3 tabanca olursa tabancası dahil onların tetikleri varsa ya. Sağlam başka bir işlevi var mı? En azından ses çıkıyor, tak tak tak. Evet. Hepsine 150 lira ödedik demiştik. Oo, uçak geldi arkadaşlar. Bir kanadı kırık sadece. Airbus Turkish Airlines. Evet. Sürtmesi varmış, çalışmıyor. Tekeri var. Oyuncak olarak o da yerini ne yaptı? Aldı arkadaşlar. Metal. Ya bunlar metaller pahalı ama gördüğünüz gibi eksik tabii, teker meker. Eksik. Yani şöyle kapısı açılıyor mu bari? Heh, kapı açılan oyuncağımız yoktu. Kapısı açılı kapının. Evet. O yönüyle iyi oldu. İşe yarar. Bir müddet sonra buna atılması lazım. Şu ne? 2 numara. Bu ne? Diş, 2 yaş diş fırçalama falan. Bilmiyorum da bir daha yeri de var. Bu çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Çöp gibi duruyor. Evet. Şu sağlam arkadaşlar. Bayağı bir sağlam. Her şeyle sağlam. Şurada boncuklar var. Görüyorsunuz. Bunun yenisi 80-90 lira. Abartmıyorum. Bunun yenisi sürtmesi de çalışıyor. Evet, hepsine 150 lira ödedik oyuncakların. Daha geliyor ya. Açılmadık poşetlerimiz var. Bir poşet orada açıyorlar. Bir dördüncü tabanca geldi. Ama çok şık duruyor ya.
Tam göstermiyor ki şeyde.
Çok şık duruyor gerçekten. 4 tabancamız oldu. O ambulans geldi. Islak mendille bir silindi miydi? Ya bu da çok 50-60 liralık oyuncak arkadaşlar. Sıfırı. Flüt var. Flütü şimdi ağzımızda çalmayalım. Flüt var. Flüt değerli. Gerçi evde çok flüt var da. Abi bir flüt kaç para kim bilir ya. Hepsine 150 lira ödedik. Demiştik. Evet. Gözlüğümüz var. Gözlüğümüz var, görüyorsunuz.
Harika. Evet, gözlüğümüz var. Harika bir çocuk gözlüğü. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Yani şu gözlük kaç para kim bilir. Oyuncak ama. Beşinci tabanca, fakat bu işe yaramayacak büyük ihtimalle. Parçalanmış. Çünkü hepsine 150 lira deyince adam her şeyi içine ne yapıyor? Katıyor. Şöyle dursun o da tabanca gibi. Ama o da çöpe benziyor. Altıncı tabanca sağlam arkadaşlar. Ya bu şey ya. Buraya pil takılıyor. Buradan köpük baloncuk saçıyor. Eğer çalışıyorsa bu 100 lira. Kapağı yok. Şöyle bantlanır. Çalışıyorsa 100 lira. Evet. Bizde bunun sıfırı da var. Yedinci tabanca. Bundan bir tane geldi mi ya? Eşi de burada. Ama bunun şurada ucunda bir şey var. Bakın şöyle çekiliyor. Ucu bu. Çektik, geri gitmedi falan. Hah. Böyle. Ha, böyle çıt çıt bir şeyler yapıyor. Oyuncak. Oo. Şu ikisi zaten 150 lira yapar şu oyuncakları. Tabanca da kaç oldu? Ona yaklaştı. Su tabancası. Tank gitmiş. Ha, tank var da biraz patlamış. Çöpe benziyor ama tabanca olarak dursun bakalım. Kaçıncı tabanca arkadaş bu ya? Elite. Elite. Hepsi 150 lira demiştik. Evet, onu da oraya attık. Yeni bir tabanca daha. Tabancaları ayrı ayrı ayıracağız herhalde. Yani tabancaları. Ha, gözlüğün bir eşi daha geldi. Aa, iki tane gözlük. Harika. Tabanca geldi gene. Hepsi 150 liraya almıştık. Daha poşetlerimiz var. Bu ne?
Bu tabanca ama neyse.
Köpük mü sıkıyor? Pil yeri var mı? Biraz ortalara koyalım ki karıştıralım. En sonunda toplu bir şey yapacağız. Ben şu tarafa doğru geçeyim. Evet, gazeteleri serdik yere. Ben biraz yer değiştireyim. Evet, açılmadık poşetler devam ediyor. Şöyle karıştırmayalım. Şu oyuncak örneğin çalışıyor. Şu Allah Allah, bu ne ya? Çok şık duruyor ya. Şöyle vitrine koysan arkadaş. Şöyle vitrine koysan. Görsel amaçlı herhalde bu ya. Başka ne olacak? Ötecek değil ya. Ha, bu görsel bir duvara asılsa arkadaşlar güzel. Şu oyuncak örneğin bunun sıfırı 150-200 lira.
İşte diyor baba.
Hı? İçinde şekiller yok. Sadece şekiller yok. Oyuncak olarak 150. Sadece şu 150 lira. Biz bunların hepsini 150 lira ödedik. Şu ütü. Şu ütü. Yani nasıl ütülenecek? Böyle ütü olarak.
Ütü değil o.
Ne bu?
Ekmek yoğurma makinesi.
Herhangi bir makine. O da güzel. Şu Atari kolları çöp. Bunlar çöp. Bunlar bir işe. Şu iyi. Pil yeri de var. Joystick oynuyor. Çocuğun oynayabileceği bir şey. Şu bir araba kumandasıymış. Yani bir işe yaramaz bu. Evet. Şu Tetris. Değil mi? Eski zaman Tetris. Pil takacağız bunlara tabii de. Çalışıp çalışmadığına bakacağız. Şu oyuncağımız. Tekerleri sağlam. Ya şunu yani 10 lira verir geçerdim ben parçaya. Çok güzel. Şu bowling. Bunları tamamlamak lazım. Bowlingleri iki taneyle nasıl bowling oynayacağız? Top fırlatacağız falan. Ya çok güzel. Ördeğimiz de geldi. Ördek suya dal da gel. Bunların hepsini 150 lira dedik arkadaşlar. Şurayı getirmişler, koymuşlar evde. Şu işe yaramaz. Şu işe yarar. Harika bir telefon. Boncukları var. Böyle çevir çevir dur. Açılıyor bu. Şu inanın çok para. Çok para. Belki başlı başına 150 lira o edecek tek başına. Şu ayakkabı Galatasaraylılar. Evet, Galatasaraylılar. Bir Galatasaraylı ayakkabımız var. Yani Galatasaray'ı tutan birisine. Burada böyle bir biz Fenerbahçeliyiz ama Galatasaray'da güzel bir top. Bu paletler var. Deniz paletleri falan da. Arkadaş. Kürek olsun bu da ya. Bir tren daha geldi. Şurada trenin parçaları vardı. Evet. Tren alacağız demiştik. Trenin parçaları orada. 12-13. Tabancamız. Allah, tabancalar da ayrı ayrı tasnif edeceğiz artık. Çare yok. Ama bu çok ışık falan saçıyormuş da. Evet. Zilleri taktı. Şıkı şıkı yap. Evet.
Ha güzel. 15 lira yapar. Bir bebek vardı. Değil mi? Gözünü açıp kapatıyordu. Hepsine 150 lira dedik. Et bebek. Ya şunlar çok değerli. <laughs> Allah Allah. Hepsine 150 lira verdik geçtik. Şu örneği denizde camın biri yok. Ya bunu çöp olduğunu söyleyebilirim. Şu ne? Ya bu da herhalde içine bir şey konur açılırsa. Açılırsa içine bir şey muhafaza edilirse. Ha. İçine yüzükler falan saklanır. Bu güzel. Benim işime yarar. Şu kapısı açılan bir oyuncak. Evet. Tekerleri sağlam. Tekerleri sağlam. Kapının biri bu. Ama metal yani şunun yenisi 150 lira. Küçükleri 70-80 lira. Bayağı da şu içinde su var bunun ya. 40 ayak. Daha çok bebeklere. Küçük, çok küçük. Bundan bir tane daha mı çıktı? Genelde. Bu ne? Aa, para cüzdanı. Köpekli. Bir çocuğun ilgisini çeker. Bu olur. Bu ne? Aa, eşek de geldi. Eşeğimiz geldi. Evet, hepsini 150 lira ödedik. Eşeğimiz geldi. Şu oyuncak sağlam. Dört tekeri duruyor. İçindeki neyi çıkıyor onun içinden? İçinden adam bile çıkıyor. Harika. Çocuğun ilgisini çekecek. Bu ne ya? Gözlük camı mı? Ne bu?
Kutusu.
Gözlük kutusu. Bir madalyamız da çıktı. Bu hepsini 150 liraya aldınız. <laughs> Cadde Tok. Evet, madalyamız da var. Şaka yapıyoruz tabii. Evet, tornavidamız bile çıktı. O oyuncak tornavida. Bu iyi. Bunu beğendim. Bir piyanomuz daha var. Ama kocaman piyanomuz en başta çıkmıştı. Çalışıyor zaten. 4-5 kilo ağırlığı da var. Bir piyanomuz daha var. Hepsine 150 lira demiştik. Daha bitmedi ama. Daha bitmedi. Oo. Tekerleri sağlam metal. Buraya ne yazmış ya? İstanbul, İzmir, Balıkesir. <laughs> Çocuk yolculuk şeylerini yazmış, oynamış, çizmiş, biraz şey yapmış ama sağlam. Arka kapağı açılıyor. Kapakları falan bozulmuş. Doğal olarak tabii hepsini 150 lira. İkinci elden. Şu çöp arkadaşlar. Bunlar atılacak. Şu ne? Bir robota benziyor sanki.
Evet, 22 dakikadır şu an 14 kişi takip ediyor. Teşekkür ediyoruz takipçilerimize. Ben olsam ben de takip ederim. Tetris 2 oldu. Tetris 2 oldu. Bunlar pil takılacak. Tetris 2 oldu. İçinde kapağı yok. Şunu bir açıp onun bir alalım gözlük şeyini. İçinde bir şey var mı? Çöp. Ha, oradaki gözlük suyu mu? Şu gözlüğü getirsene. İçine koy. Bakalım arkadaşlar gözlük sığıyor. Bu ne? Bu ne? Allah aşkına bunun hiçbir fonksiyonu yok bunun ya. Şu 3 pil var. Şu 3 pil ne içinmiş bunda ya?
Büyük gözlük sığmadı.
Ha?
Büyük sığmadı, küçük sığdı. İki boy göz.
Bir tane sığdı bakın ha, ne güzel.
Bu sığmıyor, kapanmıyor içine.
Bir tane sığdı.
Ucu sığmıyor.
İkisi birden sığmaz. Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı koydum, sığmadı.
Tamam, bir tanesinin sapı büyük. Çok iyi. Traktörümüz var. Traktörler sağlam. Yani bunda bir eksik bir parça yok. Şu zaten 47 lira. Burası sıfır. Evet. Şunlara baktık mı? Şu çöp. Bunu atarız. Şu evet. Bakmadık değil mi? Bu çalışıyor arkadaşlar. Şeyde tekerleri sağlam. Kasası eksik herhalde. Bu 47 lira değerinde. Şu umarım istediğim gibidir dedim. Tekerler eksik çıktı. Diğer parçalar tamam da kapı açılıyor ama açılmıyor. Teker de eksik olsa yani şöyle vitrine de koysak vitrine. Arkadaş şunu.
Basket şeyleri var. Şu toplar arkadaki.
Evet, raket gördüm, tamam. Şu paten gibi bir şey. Ya bu da süs olsa bir yere konsa hakikaten yani güzel. Şunu çözemedik. Geldik son parça. Masa tenisi raketlerini ayırmışız. Bir, bu bayağı bir deform olmuş. Şu iyi. Elime de oturdu. Bu çok güzel bir raket. Bir raket kaç para bilmiyorum ama. Şunun yarısı yok. Bu raket biraz eksik. Çok güzel bir raket. Bir tane daha çıksa bir çift olacak. Sapı iyi. Biraz bantlanmış bir raket. Evet. Çok hafif bir raket. Şu da silindi mi bu ikisi? Şu ikisi de bir takım masa tenisi raketimiz var. Şunlar da kırılır mırılır falan diye bir masa tenisi topu var zaten o da. Bunlarla ne yaparız? Evet, şimdi Hepsine 150 lira ödediğimiz parçayı şöyle bütün olarak gösterelim. Şurada 5 tane raket. Şu oyuncak pilli ama çözemedik. Hiçbir işe yaramıyorsa da çöp gibi duruyor. Şu raketler, patenler oyuncak olacak. Bu arabalar sağlam. Şurada bir raketler zaten 150 lira yapacak duruyor. Şurada tetrisler güzel dedik. Tornavida oyuncak olarak çok güzel. Şu madalya nedir arkadaş ya? Şu araba iyi. Şu para cüzdanı evet, yıkanacak bu. Şu kapısı açılıyor. Oyuncak iyiydi o. Şunu yüzü kabı yapacağım demiştim. Şu çöp. Şu kürek içi de oynar belki çocuk dedik. İki tane Tetris, bir tane piyano, bir tane asıl piyano çalışıp çalışmadığına bakacağız. 13-14 tane ne vardı? Silah vardı. Şunu duvara asacağız. Büyük ihtimalle. Şunu duvara şöyle asacağız. Müzik aleti diye. Flüt var sağlam. Uçak var. Şu arabalar bayağı sağlam. Tren grubu var. Şu çok güzel telefon grubu. İki tane bowling şeyi var. Onların parçalarını buluruz artık. 6 tane oluyorsa. 6'ya tamamlarız arkadaşlar. Ha, şu çok güzel ya. Köpük var içinde. Evet, 12-13 tane tabanca demiştik. Şu bebek gözünü açıyor. Kapatıyor. Bir ayağı eksik yıkanacak. Şu et bebek sağlam yıkanacak elbisesiyle. Şu zeka küpü adı tam neydi bunun? Evet, çevriliyor. Şu an tek elle yapamadım ama sağlam. Şu araba gayet iyi. Orada bir şeyler var. Evet. Videomuz bu kadar. Bunların hepsini 150 lira evet dedik ve çok güzel olduğunu düşünüyorum. İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Evet. Videolar var. Oy araba. Tanıştığımıza şad oldum. Sağ olun. Sayan Ahmetzade. Evet, Yusuf Rıza'ya oy araba demiş. Teşekkür ediyoruz. Evet. Mesajlara da yorumlara da teşekkür ediyoruz.